Kilo almak için, kilo vermek için, cilt sağlığı için, genç gözükmek için, daha eklemlerinizin ağrısız olması için kolajen supplement alımı bugünlerde çok popüler bir konu. Ya da bazı insanlar ben supplement olarak almak istemiyorum, doğal yollarla almak istiyorum deyip kemik suyu kaynatıp içen arkadaşlar da var. İkisinin de aslında hiçbir şekilde size faydası olmadığını, bu kolajenlerin bu şekilde vücuda hiçbir şekilde girmediğini gösteren, anlatan bilimsel araştırmaları sizinle aşağıda paylaşıyorum. Hatta şu anda ekranda Harvard Üniversitesi'nin Sağlık Okulu tarafından resmi web sitesinde yayınlanan bir araştırmayı size gösteriyorum. Buradaki zaten sadece bir cümle bizim için yeterli. Orada şunu anlatıyor. Diyor ki siz supplement olarak ya da sağlıklı yollarla, kemik suyuyla vesaire kolajen aldığınız zaman zaten vücudunuza aslında kolajen almış olmuyorsunuz. Ne demek istiyorum? Aslında her aldığınız besinde et, köfte, mercimek, kuru fasulye fark etmez, pilav. Önce bunlar amino asitlere parçalanıyor. Burada da onu bahsediyor. Collagen is broken down into amino acids diyor. Yani bizim amino asitlere parçalanıyor. Esas yapı taşımız çünkü amino asitler. Şimdi ekranın şurasında da size 20 tane amino asit gösteriyorum. Bunlar sadece bizim için değil, bütün canlıların yapı taşı gibi düşünebilirsiniz. Yani bizim DNA'larımız vesaire, bizim vücudumuz aslında bu amino asitler sayesinde var oluyor, büyüyor ya da bugünkü haline geliyor. Eğer bizim bu amino asitlerimiz tam değilse siz istediğiniz kadar kolajen alın, supplement alın, protein tozu alın, besinlerden, etlerden vesairelerden bir şeylerden alın, fark etmez. Bizim esas amacımız aslında yediğimiz, içtiğimiz her konuda, yaptığımız her şeyde, yani beslenme açısından yaptığımız her şeyde aslında bizim esas amacımız bu 20 tane amino asidi tamamlamak. O yüzden de araştırmalar gösteriyor ki siz istediğiniz kadar tozla, hapla, işte kemik suyuyla kolajeni aldığınız zaman onu vücut kolajen olarak aslında tanımıyor. Yani paketin üstünde kolajen yazması vücudun onun kolajen olduğu anladığı anlamına gelmiyor. Ne oluyor? Siz onun besini alıyorsunuz ve bu ekranda gördüğünüz amino asitlere parçalanıyor. Sonra da vücut diyor ki ya benim kaslar için, eklem ağrısı için, cilt güzelliği için, saçlar için, tırnaklar için vesaire şu amino asite ihtiyacım var. Bu amino asite ihtiyacım var, ona ihtiyacım var. Çocuksa boyu uzaması için şuna ihtiyacım var, buna ihtiyacım var. Spor yaptıysanız kasların yapılanması için, kilo verebilmesi için kişinin ya da kilo alabilmesi için bu amino asite ihtiyacım var, bu amino asite ihtiyacım var. Peki biz o zaman kolajeni aldığımız zaman aslında güzel bir yemek yesek onun yerine, yani güzel vegan vejeteryanlar için kuru fasulye pilav ya da mercimek pilav yesek ya da vegan vejeteryanlar olmayanlar için balık yanında pilav ya da işte et yanında pilav, bulgur yesek, biz aslında bu amino asitleri tamamlamış oluyoruz. Özellikle burada esansiyel diye gördüğünüz 9 tanesi şunu söylüyor. Geri kalan 11 tane esansiyel olmayanı vücut bir şekilde kendi kendine çevirebilir. Yani siz normalde diyelim ki tek başına bir mercimek yediniz. Tamam mı? Ya da tek başına bir et yediniz. Yanında pilav bulgur yemediniz.
Burada amino asitleriniz eksik kalıyor. Çünkü o 11 taneyi etten tamamlayabiliyor aslında ya da mercimekten tamamlayabiliyor. Fakat 9 tane esansiyel olan mutlaka dışarıdan alınması gerekenleri tamamlayamıyor. Yani bazılarını çevirebiliyor, değiştirebiliyor, oynayabiliyor. Bu 9 taneyle oynayamıyor. Mutlaka bu 9 taneyi olduğu gibi besinlerden alabilmeniz lazım. O yüzden hep işte mercimeğin yanında pilav ya da bulgur ya da etin yanında pilav ya da bulgur yenmesi gerekiyor. Çünkü ancak o zaman doğru amino asitler tamamlanıyor. Çok fazla detaya girmek istemiyorum bununla alakalı ama ben mesela kilo alamıyor olsaydım ya da kilo veremiyor olsaydım ya da bir cilt problemim olsaydı ilk yaptıracağım testlerden bir tanesi amino asit testlerinden bir tanesi olabilirdi. Yani benim acaba vücudumdaki amino asitlerden bir tanesi ya da iki tanesi eksik mi? Bunu da şöyle düşünebilirsiniz. Ben bir kitap yazmak istiyorum ve yazmak istediğim kitapta 100 sayfa olsun istiyorum. O yüzden de bana bir çuval harf getirildi. Harf verildi ve ben bu harfleri kullanarak bir kitap yazacağım. Çok güzel. Bir baktım A harfinden 1000 tane var. B harfinden 1000 tane var. C harfinden 1000 tane var. D harfinden 4 tane var. Koca çuvalda. Kitap yazabilir miyim? Yazamam. Demek ki kas yapılanması olabilir mi? Olamaz. Kilo vermek istiyorsam, almak istiyorsam, cildim bozuksa, dizlerim ağrıyorsa, eklemlerim ağrıyorsa yapılanabilir mi vücudum? Yapılanamaz. Sizin esas istediğiniz bu 20 amino asit ama esas bu 9'u. Bunların hepsinin çok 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 fazla sayıda vücutta olmasını sağlamanız lazım. Burada da yine vegan vejetaryenler için bir dezavantajlı bir durum var. Çünkü mercimek pilavla bu amino asitleri tamamlayabiliyorsunuz mesela. Fakat bir et pilavda mesela bir tabakla tamamlayabilecekken mercimek pilavla belki 3 tabakla tamamlayabilirsiniz. Yani porsiyonlarınız çok daha fazla olması gerekiyor. O yüzden burada bir dezavantaj var. O yüzden belki vegan vejetaryenlerin mutlaka yine gidip bir doktorla, diyetisyenle görüşüp supplement alımı konusunda dikkatli olması gerekiyor. Bu arada videonun burasında ufak bir hatırlatma. Bir uluslararası pilates hocalığı eğitimlerine başlamak isterseniz önümüzdeki ay yeni grupla tekrar başlıyor olacağız. Bununla alakalı bana Instagram'dan mesaj atmayı unutmayın. İki, eğer sabahları ya da akşamları benimle online bir şekilde mat'te spor yapmak isterseniz online bir grup dersimiz var. Buna katılmak isterseniz yine akin.saatçi Instagram adresinden bana ulaşmayı unutmayın diyorum ve videoya geri dönelim. O yüzden kolajen almak ya da BCAA almak, hani gidip böyle bir detaylı sanki bir şey alıyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz. Yani size belki orada kutusunun üstünde biz size tam şunu veriyoruz diyor. Fakat aslında bu önemli bir kelime. Serbest formda amino asit almıyorsanız, böyle bir supplement var serbest formda amino asit diye. Bunlardan almıyorsanız o zaman zaten ne alırsanız alın supplement ya da besin zaten yine bunlara yıkılacak ve yine alacak. O zaman sizin mesela kolajeniniz düşükse ben gidip kolajen supplement almayacaksam ne yapmam lazım diye düşünüyorsanız Kolajeninizin düşük olmasına sebep olan amino asidi belki amino asit testiyle bulabilirsiniz. Bir tık daha pahalı olabilir. Yaptırdım, gördüm. Yani bende nelerin yüksek nelerin alçak olduğunu. Instagram'da Doktor Amino Asit diye bir doktor var. Aydın Duygu. İngiltere'de ve Türkiye'de geçiriyor zamanlar. İki tane ofisi var. Mesela onun yayınlarını, onun kitaplarını bakabilirsiniz. Benim pek çok beraber videoda çalıştığım hem hocam, üniversitede yüksek lisanslı hocam, hem de çok yakın arkadaşım doktor diyetisyen Emre Kenger var. Hani onu takip edebilirsiniz ya da kendi güvendiğiniz gerçekten böyle hani çok fazla spor hocası var, çok fazla diyetisyen var. O yüzden herkesin söylediğine de bakmayın. Yani biliyorsunuz bu internette spor yapmayın falan diyen diyetisyenler, doktorlar var. Hani onlar gibi değil ama gerçekten böyle modern, gerçekten başarılı doktor diyetisyenler ya da böyle ciddi gerçek doktorların hani yayınlarına bakarsanız nerelerden güzel bir şekilde bu amino asitleri tamamlayabileceğinizi de görürsünüz. O yüzden vitamin ya da supplement, bunları gerçekten test yapmadan böyle videoları izleyerek ya da bir Instagram'da bir paylaşım görerek ya da çok popüler ünlü birisinin bir paylaşımını görerek ben şunu alayım, ben bunu alayım, bu bana kilo verdirecek, bu bana kilo aldıracak, cildimi güzelleştirecek. Bunları yapmamaya çalışın. Umarım bu video size faydalı olmuştur. Belki birkaçınıza en azından paranızı boşu boşuna aktarmamanız konusunda yardımcı olmuştur. Bu arada da supplementlerle ilgili yapılan çok fazla araştırmalar var. Pek çok supplementi de açtığınızda gerçekten içine test yaptırdığınızda içinde, yani kapağında yazan şeylerin bile olmadığını görüyorsunuz. Yani burada gördüğünüz esansiyel amino asitler belki orada kapağında yazıyor. İçinde şu var, içinde bu var falan diye yaptırdığınız testte görüyorsunuz ki içinde yok. O zaman da soracaksınız. Ya hocam o zaman hangi supplementi kullanalım, neyi kullanalım, ne tavsiye ediyorsun, bize marka ver diyeceksiniz, biliyorum. Ama onu da yapmak istemiyorum. Çünkü gerçekten kendim kullanmadığım sürece ve gerçekten bilimsel testlerine bakmadığım sürece bir şey tavsiye etmek istemiyorum. Ve siz özel olduğunuz için, kendinize özel olduğunuz için en doğrusu diyetisyeninize, doktorunuza gidip test yaptırıp ekonomik durumunuz el veriyorsa bu testleri yaptıktan sonra bir supplement almanız çok daha sizin için sağlıklı olacak. Eğer ekonomik durumunuz bu tarz testlere izin vermiyorsa da bu söylediğim iki tane doktor hocayı takip edebilirsiniz. Peki, çok teşekkür ederim. Faydalı olduysa aşağıya yorum yazmayı unutmayın. Siz kolajen supplement olarak kullandınız mı? Ne düşündünüz? Ya da sağlıklı yöntemlerle kemik suyu kaynatarak böyle bunun çorbasını içerek ya da bir şey içerek yaptınız mı? Bu arada da onda kalorisi çok yüksek oluyor. Kilo vermeye çalışsanız hani kilo verme açısından biraz dezavantajlı ama kullandığınız mı, cildinize, eklemlerinize nasıl geldi? Bunları aşağı yorum olarak lütfen yazın ve bu konu ilginizi çekiyorsa ileriki videolarda bu amino asitlerle alakalı daha fazla da konuşabiliriz. Onu da aşağı yorum olarak yazarsanız ben bunları, sizin yorumlarınızı takip edeceğim. Teşekkür ederim. Ben Akın Saatçı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.